Ya. Hayvan! Abicim ben bu arabanın profesörüyüm. Tak bilgisayarı, arızayı sil, araba düzelecek. Tamam fren tutuyor, in aşağı. Aşağı in. At, atla arabadan. İn. Elektrikçi değil misiniz? Hepiniz de aynısınız. Hani şu elektrik kapıyı sert örten bir adam vardı ya elektrikçi.
Kim o?
Aksaray'da.
He.
Kapıyı yavaş ört, vallahi seni ocak ederim. Yavaş ört kapıyı. Yavaş yavaş ya. Hayvan! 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 seksen sekiz yıldır elektrikçisiniz. Araba çalışırken A B S fişi takılıp sökülmez. Arayı aldı. Neyi sökmedin? La şuraya takmışsın ya. Hani Amerikan polisi gibi.
Onu sen de almışsın ama.
Hani sen mahsus şoföre diyorsun ki araba çalışırken A B S kablosunu tak diyorsun ki yaksın diye A B S'yi. Bir de Mercedes'lerde bu çıkmış şimdi. Bak bak bak, direksiyon aküsü. Direksiyon aküsü ne la?
Para kazanıyoruz abi.
Siz o herhalde bu arabaları yapan mühendislerle ortak çalışıyorsunuz, oto elektrikçileri. Değil mi? Tipe bak hele tipe, geleceğin villada oturan işte. Şimdi elbisem kirli diye bunun intikamını alacak bizden.
Abi biz bu kolomun gibiyiz.
Ekonomin mi bu kalemin?